Değerli abilerim, ablalarım ve kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Efendim, bugünkü videomuzda bilgilendirme yapacağız. Ben burada bir hata yaptım. Yani bu D-Smart'tan alakalı bir hata yaptım. Ee, bir yanlışa düştüm. Siz de hata yapıp, hata yapıp bir yanlışa düşmeyin diye bu videoyu çekiyorum. Şimdi yaklaşık yirmi dokuz ay önce D-Smart'ı e, bir kampanya yapmıştı. İnterneti alana d'smart uydu hediye diye. Biz de dedik ki iyi tamam, internetimizi alalım. En azından D-Smart'ımızı kullanırız dedik. Aldık. Bize işte böyle bir iki tane, biri uydununmuş, biri internetinmiş. Biz imzalarken tabii bunlara hiç dikkat etmedik sözleşmeleri. Ee, yani uyduyu biz e, hediye diye düşünüyoruz tabii. Tabii biz kullandık. İnternetin işte zamanı doldu. yirmi yedi aylık sözleşme imzalamışız bu arada. yirmi yedi ay doldu. Ee, ben başka bir internete geçmek istedim. O internette e, direkt bu uyduyu şeyi, interneti kapattı. Tabii bu uydu halen açık görünüyor ama e, ben iki, e, uyduyu iki ay ya kullandım ya kullanmadım. Uydu da zaten e, şu gördüğünüz markası ne bunun? Hangi firma? Vestel yapmış uyduyu. E, yani uydu da zaten çok ağır çalışıyordu. Çok kullanışlı bir uydu da değildi. E, bir arıza yaptı, görüntü gitti. Bir ay kullandım, kullanmadım. Götürdüm servise. Oradan yaptılar, geri getirdim. Gene aynı sıkıntıyı yaşadım. Fazla sürmedi yani. on beş gün ya kullandım ya kullanmadım. Yani toplam bir buçuk ay kullandım bu uyduyu. Ben de kaldırdım, kutusunu kapattım, kaldırdım, koydum. Allah'tan ki bunu kaldırmışım, atmamışım yani. Atsaydım başıma bir ton bela açacaktım. Nedenini açıklayacağım. Şimdi e, fatura geldi. İnterneti kapattık ya. otuz T L'de buna fatura geldi. Aradım müşteri hizmetlerini. Dediler ki e, u, e, internetinizi kapatmışsınız, uydunuzu kapatmamışsınız dedi. E dedim bunu in-, bana hediye verdiniz dedim, yani nasıl bundan para alıyorsunuz benden dedim. Dedi ki o internetin içerisinde mesela seksen T L ödüyorsanız dedi, otuz T L'si uydunun dedi. elli T L internet parası ödüyorsunuz dedi. İçindeymiş. Yani biz bunu halen hediye diye görüyoruz. Hediye dediler ya bize. Yani aldatıcı cümleler kullandılar bize. O hataya düştüm. Yani bunu bir, size anlatıyorum ki siz de böyle bir hataya düşmeyin. Bilin, e, zararlı çıkmayın diye. Şimdi üstüne de benden bu uyduyu istediler mi? Sözleşme günüm dolmuş. yirmi yedi ayı doldurmuş. yirmi sekiz yirmi dokuz ay olacak. Neymiş bu D-Smart'ınmış? Geri verecekmişiz. İyi ki de atmamışım arkadaş. Şimdi bunu alıp götüreceğim, teslim edeceğim. Ee, bir de kapatma süreci var. Ben götüreceğim. Adamlara vereceğim bunu. Üstüne bir de dilekçe yazacağım. İşte kapatması için bilmem ne, e, bilgilerini vereceğim. Yani bir ton mesele. Bunu bilin istedim sevgili arkadaşlarım. Bu hataya düşmeyin. Diğer, diğerleri de aynıdır. Hani ismini söylemek istemiyorum ama bir şeyi alırken hediye diye yanılmayın. Yani araştırın, imzalarken ney bu diye sorun gelen adama, çünkü hiçbir bilgi vermiyorlar. Siz de bilmediğiniz için bu hatalara düşebiliyorsunuz. Çünkü bilgiyi verirlerse zaten aydınlanmış olacaksınız. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olup bize destek olursanız seviniriz. Hoşça kalın.